Ay.
Ya yarım saattir uyuyamıyorum. Kalkayım biraz. Bırak, tövbe estağfurullah. Böyle yatış mı olur ya? Gerçi ben de yatayım ya.
Çağan.
Enayi miyiz? Ah, günaydın.
Günaydın. Çağan, bir şey söyleyeceğim.
Evet.
Dün gece düşündüm de. Bugün çok şanslı bir gün olacak. Galiba bugün iyi şeyler olacak.
Ne olacak mesela?
Bilmiyorum, mutlu olacağız. Onu gördüm ve bugün galiba eve televizyon almamız gerekiyor. İçime öyle doğuyor.
Alırız.
Yoksa neden söyleyeyim mi? Galiba fiyatları artacak. Yani dediğim gibi dolar yükselecek.
Ya haklısın ya. Biz şimdi alırsak daha sonra alamayız da. Bugün pazar değil mi?
Ya daha da pahalanacak gibi geliyor.
Bugün de gitmiyoruz.
Ama bugün çok güzel bir şey alacağız. Bak, pahalı bir şey alacağız. Ama birinden hediye olarak alacağız. Bilmiyorum ama öyle bir şey hissettim.
Hı.
Neyse. Çağan sen? Çağan. Çağan. Evde hırsız olabilir. Çağan dur. Çağan. Bir dakika dikkat et.
Ben kapıyı kapatmıştım.
Dur dikkat et. Kapı açık Çağan.
Hı.
Çağan evde hırsız olabilir. Şu tuvaleti açalım. Hop. Tamam, birisi yok. Yalnız hiçbir şeyimiz çalınmamış.
Şu kapıyı.
Zaten odaya girse biz fark ederdik. Bizim odayı...
Ya bırak, ben bazenleri geceleri böyle uyur gezerlik oluyor bende. Ben yapmış olabilirim, kusura bak.
Çağan, çok korktum. Hırsız girse bizim malımızı mülkümüzü çalsa biz nasıl alacağız? Zaten kalmış geriye sen, tişörtlerle beraber acayip harcadığımız için geriye kalan paramız 1200 zaten.
Aynen. Bu arada
Sen bugün iş var herhalde. Sen işe gideceksin mi? Ben gitmeyeceğim.
bugün pazar değil mi? Pazartesi mi?
Aynen, bugün pazartesi ve kirayı ödeme günümüz.
Hmm, kirayı mı?
Hı.
Hüseyin Bey herhalde telefondan gelecek değil mi o fatura?
Aynen, sen dedikten sonra fatura geldi.
Hmm. Tamam öde, zaten otomatik olarak ödenmiş.
Zaten ben yeni kredi kartı çıkarttırdım ya, bütün paramız orada.
Bu arada 70 lira fatura gelmiş.
Ya.
Yok, şimdi bir yere falan gitmeyelim. Bence biraz bir televizyon açalım. Oturalım.
Sen televizyon aç, ben hemen Hüseyin Bey'in evine gitmem lazım. Arabayı göstereceğim.
Tamam.
Şurada üstümü değiştireyim, hatta bir duş alayım ben ya. Kaç gündür duş almıyoruz. Bari o kadar faturayı ödedik, duş da alalım.
Ya şu televizyon açılması çok zor ya. Ben açamıyorum.
Maskeler. Ondan da taktım bir tane. Her zaman zaten bu tişörtü giyeceğiz.
Sen şunu yapabiliyorsun, yapsana. Burak.
Nasıl, evde televizyon mu izleyeceğim?
Sen gelene kadar izlerim, sonra dışarıya falan çıkarız.
Tamam. Açtım bak, yaptım şimdi.
Sağ ol.
İyi hadi görüşürüz. Ben Hüseyin Bey'e gidiyorum. Eğer bir şey olursa benim telefonla ara bak.
Görüşürüz.
Acil bir şey olursa.
Tamam tamam.
Hadi bay bay. Of, yeni arabamızla ikinci günümüz. Hop, Hüseyin Bey de evde zaten. Şöyle arabasının arkasına çekeyim ben de. Hop şöyle vurmadan. Dur bir dakika. Hop şöyle. Hop. Hop şöyle. Şöyle koyalım. Tamam. Hep. Tamam, buralarda çok da şey yapmamak gerekiyor. Tamam, böyle iyi. Biraz yolun ortası oldu ama koyamadım ben de. Neyse. Hüseyin Bey artık inşallah evin içindedir ya. Sürekli dışarıda buluyor beni.
Ben de bari şu televizyon kapanmıyor ya. Üf, neyse.
Tık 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 tık.
Ben de bir yanına gideyim Burak'ların.
Tık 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 tık. Hüseyin Bey yine yok evde. Veya uyuyor. Neyse. Şansıma küseyim. Eve gideyim ya, boşver.
Ay, biraz dışarıda hava alayım.
Saat de 4 olmuş. Ne kadar uyumuşuz biz ya. Bir dakika ya, geri geri gideyim de bir arabasında bir hareketlenme mi gördüm ben? Yok, perde. Aa, perde açıldı. Bir dakika, perde açıldı. Heh. Şimdi gördüm, kalktı şimdi. Bismillah. Tık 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 tık.
Ay,
Ding dong.
çok yorgun.
Ding dong.
Ay,
Hüseyin Bey.
merhaba. Ya bana yaklaşmayın, ben biraz hasta gibiyim.
Hasta mısınız? Ha, grip. Hüseyin Bey.
Ya hasta demeyeyim de biraz kendimi kötü hissediyorum da.
Ha, anladım.
Ne için gelmiştiniz?
Buyurun gelin Hüseyin Bey, bir dışarıya çıkın.
Çıkamam dışarı, nasıl çıkayım?
Hüseyin Bey bir şey.
Karantinam var.
Hüseyin Bey şöyle kapıdan bakın o zaman.
O yeni araba.
Evet Hüseyin Bey, şöyle aldık.
Hayırlı olsun.
Hüseyin Bey, siz yeni bir şey almışsınız reklamlarda geldi de dünyanın en iyi, dünyada bulunmayan bir tekne almışsınız.
Ha evet. Bunu, aslında bir ay önce falan aldım ama daha hiç kullanmadım.
Ha.
Yakında kullanmayı düşünüyorum.
Sizinle beraber çok binmek isterim ya.
Olur.
Ya şimdi size ayıp olmasa acaba bugün müsait misiniz?
Ha, bugün mü? Bugün müsaitim ama şimdi ben grip olan birine temastayım. O yüzden bana bir hafta karantina geldi. Ya sadece maskeyle dışarı çıkabiliyorum.
Ha. Tamam, siz maskenizi takıp gelebilirsiniz.
Neyse ya son birkaç günde zaten çok da bir şeyim kalmadı. Hemen alayım maskemi. Nerede o bakayım.
Hüseyin Bey, benim arabamla gidersek daha iyi olur.
Ben bakıyorum.
Ben de limanı işaretleyeyim Hüseyin Bey.
Orada maskem yok.
Hı.
Tamam kusura bakmayın bekle.
Tamam olsun, ben beklerim. Hüseyin Bey buyurun.
İneyim şöyle arabanızı arkaya.
Tamam Hüseyin Bey.
Ay,
Hüseyin Bey kapınız tamam kapatmışsınız.
Bu arabanın
Çağan da evde Hüseyin Bey.
ya, GPS var mı bu arabada?
Var var.
Tamam, ben hemen orada işaretleyeyim.
Hatta CarPlay de gelmiş bu arabaya. CarPlay diye bir şey varmış.
Tamam GPS'te işaretledim.
Tamam şöyle. Evet Hüseyin Bey, iyi misiniz? Nasılsınız?
Evet iyiyim aslında. Son birkaç günde biraz ateşim çıktı.
Aa,
O işte sonra biraz daha iyileştim.
geçmiş olsun Hüseyin Bey.
Temastayım yani ama zaten maske takınca çok bir şey de olmuyormuş.
Doğru Hüseyin Bey, benim arkadaşım da grip geçirdi.
Neyse. Of.
Tamam.
Evet buradan aşağıya iniyorsunuz.
Anladım Hüseyin Bey. Bu araba daha iyiymiş vallahi, daha hızlı filan.
Aynen.
Aynen Hüseyin Bey. Ben şöyle park ediyorum.
Çünkü araba biraz yavaştı değil mi?
Evet ya Hüseyin Bey, ben bu arabayı çok beğendim. Neyse Hüseyin Bey, tekne herhalde suda duruyor.
Evet.
Hüseyin Bey ne tarafta tekneniz?
Bakın şurada. Burada duruyor.
Aa bu. O bayağı iyiymiş.
Ben şuradaki ipi çözeyim hemen. Tamam. Hadi atlayalım.
Hüseyin Bey bana bir bildirim geldi ama
Ne bildirimi?
arabayı çekmezseniz ceza yazacağız diye.
Tamam. Çekin o zaman.
Arabayı hemen ben bir çekeyim şuraya koyayım. Demek ki cezası var öyle yerlere koyunca.
Tamam. Tamam.
Hüseyin Bey ben
Ben de çok bilmiyorum sürmeyi ama deneyeyim.
ya nasıl söylesem bilmiyorum ama bizim eski köyde bir teknemiz vardı. Balık teknesi böyle. Ekmek parası falan biliyorsunuzdur. Çok küçüktü ama böyle yani 10 liraya kendimiz yapmıştık. Motoru bile pervaneden de. Aa, ben kullanmayı biliyorum. İstiyorsanız ben kullanayım.
Vallahi kullanmayı biliyorsanız siz kullanın.
Tamam, aldım anahtarı.
Ben bir kez kullandım ama ne bileyim böyle arkadaşlarımla falan güzel olur diye düşündüm.
Uzun zaman sonra ben de bilmiyorum ama inşallah düzgün kullanırım. Hayatımda bu kadar da büyük çünkü kullanmamıştım. Şu herhalde gaz aynen.
Evet, oradan gaza basacaksınız. Böyle işte.
O.
Aslında bunun nasıl eğlencesini biliyor musunuz? Şuraya bir tane şey, işte adı neydi unuttum, bir şey koyacaksınız. İpe bağlayacaksınız. Oraya yerleşeceksiniz.
Hüseyin Bey yani ister misiniz bilmiyorum ama
Yok şimdi olmaz. <laughs>
doğrudur. Hüseyin Bey aslında benim bununla yapabildiğim hareketler var. Ama yapmamı ister misiniz? Eski bizim küçük botta yapıyordum ben hep.
Yapın biraz aksiyon olsun.
Hop.
Oo. Maskemizi de indirelim biraz ya.
Olur Hüseyin Bey olur. Hüseyin Bey ben bu tekneyi çok sevdim. Bayağı iyiymiş.
Evet güzel. Ben de bundan sonra sürerim ya. Ben yavaş bir şey zannediyordum.
Hüseyin Bey valla motoru 250-250 gözüktüğüne göre yavaş değil gibi geliyor. Kaç basıyor Hüseyin Bey toplam bakalım. Ben basıyorum şu anda. Hüseyin Bey çok sıkı tutunun denizin vallahi şakası olmaz. 116.
Tamam.
116 basıyor.
O zaman Hüseyin Bey, ben de sizi çok şey yapmayayım şimdi. Hırpalamayayım. Yani siz de hastasınız şimdi, çok da şey yapmayayım. Ben yavaştan bu tekniği de bırakayım.
Tamam. Neyse. Ay. Benzini var mı?
Yani benzini var gibi. Var var aynen.
Dolduralım şuradan isterseniz ama çok da bitmemiştir gerçi.
Daha yeni yaptık ya. Hiç kullanmamışsınız zaten. Benzin hiç azalmamış.
Tamam. İşte şurada Luna Park mı var? Solda.
Aynen aynen, Luna Park var orada efendim.
Biraz oraya gezelim mi?
Arabayla o taraflara gidebiliriz.
Tamam, gelin gidelim. Merak ettim orayı şimdi. Bilet falan almamız gerekiyor ama orada bir şeyler var mı diye bakarız.
Ya tabii istiyorsanız ben tekneyle de yanaşırım onun yanına.
Tekneyle yanaşırız da oradan çıkabilir miyiz? Gerçi kıyı var, oradan çıkarız.
Bence de çıkarız. Hadi bismillah, tekrar çalıştıralım. Hop, çalıştırdım, tamam. Yani
Bu arada siz sanırım bu tekneyi sürmeyi bayağı seviyorsunuz.
ya ben küçükken çok binerdim. Babamın böyle balıkçı teknesi vardı eskiden. O da
Hı. Ya isterseniz şöyle düşünüyorum.
şöyle.
Ben zaten onu çok kullanmıyorum. Kullanacağımı düşünmüştüm ama sadece ulaşım için kullanırım. İsterseniz bunu ortak kullanabiliriz.
Ne? O ortak o
İkinci anahtarını size kullanır, ay size veririm.
ortak mı?
Aynen.
Hüseyin Bey, hayatımda gördüğüm en iyi insanlardan birisiniz.
Yok ya. Teşekkürler.
Gerçekten çok teşekkür ederim size.
Gelin şöyle gidelim.
Peki sizde anahtar var mı?
Evet, cebinizde şu anda cebinize koydum.
Ah, sağ olun sağ olun. Ben halatı da attım.
Gelin gidelim şöyle.
Gördüğünüz gibi şuraya. Tamam.
Ben burayı daha önce hiç görmemiştim sanırım. Aslında bir kez buraya gelmiştim diye hatırlıyorum ama çok eskiden.
Of, Çağan
Şurada yemekçi var.
çok sevinecek. Bak ben demiştim içime bir şey doğuyor diye. Hüseyin Bey.
Evet.
Buna binsek mi?
Buna mı?
Ben bir denemek istedim.
Durun durun. Daha yine birazdan ceza yiyeceğiz. Burası daha açılmamış.
Hayır. Oh,
İyi misiniz?
biraz ayağım acıdı sadece.
Tamam gelin. Bakın şurada polisler var. Sadece gezebiliyoruz.
Anladım anladım Hüseyin Bey.
Buraya daha sonra geliriz vallahi, hoş yermiş.
İyi Hüseyin Bey, bence de.
Şimdi gidelim isterseniz.
Olur olur, gidelim artık. Ben de Çağan'a gitmem gerekiyor.
Tamam.
Siz gelin. Aa, halatı çözmedik Hüseyin Bey, bir dakika.
İş tamam. Çözdüm ben.
Ha, şöyle.
Gelebilirsin. Çözüldü şimdi tamam.
Gelin Hüseyin Bey. Hüseyin Bey hemen şöyle gideyim ben. Dur. Hüseyin Bey bir dakika, Çağan arıyor da. Alo Çağan.
Alo Burak. Alo Burak, neredesin ya?
He, sana bomba haberlerim var.
Tamam da ben de dalmışım televizyon izlemeye, bir çıktım. Seni arıyorum yarım saattir.
Hüseyin Bey'le tekneyle beraber dışarıdayız.
Yoksun. Ya oha ya, beni de çağırsaydınız bari. Neyse.
Seninle daha çok eğleneceğiz. Neyse hadi bay bay.
Bay bay.
Geliyorum. Hüseyin Bey hemen arabaya binin gidelim.
Aslında biliyor musunuz ya, benim de bir şeyim yokmuş vallahi. Ben de böyle birkaç gün işte yatakta yattım. Canım sıkılıyordu, kendimi hasta zannettim.
Ya Hüseyin Bey, siz bana hastanelere götürdünüz. Araba masrafımı ödediniz. Evime kadar yaptınız. Bu arada ben kiramı ödedim, haberiniz olsun.
Evet duydum.
Yani benim için
Bu arada kiralar arada bir kiralar artmaya başladı. Yani çoğu,
ya dolar yükselmiş ya.
evet maalesef artık kira 120 lira oldu.
Ne?
Her yıl 20-20 artıyor. Bir sonraki biliyorsunuz her işte yeni yıla girdik ama daha değişmemişti. Şimdi değişti. 120 lira oldu.
Hüseyin Bey, ben size bir şey sormak istiyorum.
Evet.
Elinizde bir tane daha böyle bir bundan biraz daha lüks bir ev var mı? Bundan bir tane daha lüks yok değil mi?
Yok.
Peki sizde acayip lüks olan bir ev var mı?
Yok. Benim sadece kendi evim var. Ya yeni bir tane ev gelmiş Rocitensa.
Ya evim...
Ona alasım vardı ama ne bileyim 65 bin lira
Ha,
oldu.
anladım. Ha efendim, ben sizi kendi evime sokuyorum, kusura bakmayın. Sizi evinize bırakayım şöyle. Çok da şey yapmayalım. Hop.
Aa, bakın bu ev. Bir saniye.
Hangi, hangi ev efendim?
Arkadaki yeni gelmiş. Yeni yaptılar.
Bu arada
İnşaat vardı. Görüşürüz Burak. Görüşürüz.
görüşmek üzere. Bay bay.
Bayağı da ıslandım. Yağmur yağıyor ya.
Kapı neden açılmıyor?
Bildiğin arabasının anahtarını verdi ya. Ay ne arabası ya. Tekne tekne. Of çok güzel tekne. Çok da ıslandık zaten. Şöyle çıkırt çıkırt çıkırt. Tamam açtım. Can. Can. Televizyon açık kalmış ya.
Aa, Burak gelmişti. Ben eve gideyim hemen.
Can. Neyse evde değil herhalde.
Burak sen mi geldin?
Ha, aynen sen neredeydin ya?
Merhaba kardeşim.
Merhaba. Neyse ben şöyle bir üstümü değiştireyim hemen. Telefonda sıkıntı değil ya.
Evet.
Can, sence bu ne anahtarı olabilir?
Ne anahtarı?
Gel buraya bak. Hazır mısın? Hüseyin Bey yeni tekne almış. Dünyada bir tane var. Çağan. Hüseyin Bey bu tekneyi beraber kullanmamızı söyledi.
Evet. Ya atma ya.
Hüseyin Bey gerçekten bu tekneyi bize verdi bu arada.
Ciddi misin?
Ciddiyim ya, yalan söylemiyorum. Hüseyin Bey gidip arayabilirsin.
Hayırlı olsun o zaman.
İkimize hayırlı olsun.
Aynen. Daha lüks televizyonu olmayan biz tekne sahibi olduk.
Neyse. Aynen. Neyse televizyonu da yarın alırız. Ben biraz yatacağım.
Ay. Aslında daha da geç değil ama neyse. Ben de yatasım geldi şimdi biraz.
Ay, ay, ay.
Ay.
Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok ama çok seviyorum. Bugün bize Hüseyin Bey teknesini verdi. Çok muhteşem bir videoydu. Bir sonraki videoda gerçekten aksiyon dolu bir şey olacak. Ama çok kötü bir şey gelecek başımıza. Şu anda izliyorsunuz. O zaman geçelim. Can bir Hüseyin Bey'le gidelim ya. Zaten vaktimiz var. Can bunlar ne?
Biraz açık var. Tam kapatmamış.
Aa.
Açılıyor. Neyse.
Bir dakika Can, bir dakika. Bir dakika, belki hırsız vardır. Belki o açmamıştır.
Bilmiyorum. Bir saniye.
Can ses.
Sen git, ben de dışarıya falan bakayım. Dışarıdadır belki.
Can bir dakika.
Genellikle öyle oluyor ya.
Şu bagajdan sopamı alayım.
Tamam. Hüseyin Bey. Hüseyin Bey. Alo, 112 mi?
Evet, ne şikayetiniz vardı?
Ya birisi bayılmış da kapısı da aralıktı galiba, hırsız girmiş. Acil gelmeniz lazım. Çok önemli.
Tamam, hemen bize adresi söyleyin. Oraya bir tane ekip yollayacağız.
Fire Sokağı.
Tamam.
Fire Sokağı 5. Cadde.
Tamam. Hangi ev peki?
Evin numarası şey.
Evin numarası kaç?
Evin numarası 26.
Tamam, anlaşıldı. Hemen oraya bir tane ekip gönderiyoruz.
Tamam, bekliyorum çabuk.
Tamam.
Sıkı tutun beyefendi, hastaneye gideceğiz.
Ay.
İyi misiniz Hüseyin Bey? Bir gün geçti. Burada yatıyorsunuz, dinleniyorsunuz. Sizi şimdi
Başımın ağrısı hiç geçmedi. Hatta daha da kötüleşti. Bir şey yapmayacak mısınız?
yapacağız. Şimdi sizi MR odasına götürmemiz lazım.